Merhaba arkadaşlar, ben Sultan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün börek yapımını göstermek istedim ama hamurun yoğruluşunu, su böreği yapıyoruz. Haşlanmasını, hiçbir şeyini çekmedim. Merak edin. Bir sonraki bölümümde, videomda tamamını çekmek istiyorum size. Ama sadece bu kadarını bir göstermek istedim.
Evet. Esma abla. Esma abla.
Hamurun yoğurma aşaması, açma aşaması, haşlama, soğutma ve tekrar tepsiye dizme aşamalarının hiçbirini çekmedim.
Seni çağırıyor.
Börek nasıl yapılırmış bir sonraki videomda hepsini daha detaylı göstereceğim. Abone olmayan kullanıcılar, sizlere sesleniyorum. İzleyip izleyip geçiyorsunuz. Lütfen abone olun ya. Bir beğeniyi de çok görmeyin arkadaşlar. Ne yapıyorum? Elini çek elini. Birlikte başaracağız. Bu bizim kanalımız. Desteklerinizi ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Öyle sürekli video atıp da sürekli bildirim gelen bir kullanıcı değilim yani. Rahatsız etmeyiz. Kendinize iyi bakın.